Evet arkadaşlar, iki yüz yirmi bir megabaytmış. Evet arkadaşlar, hepinize selam. Bu semikte gördüğünüz gibi yine Minecraft oynuyoruz ve Rhymes'e girdik lan niyeyse. Allah nasip ederse bunları da çekeceğiz. Sunucuları. Ne yapıyoruz? Karakterimizi seçiyor. Oyunumuzdan bir şey seçmemiz gerekiyor. Bunu sil. Bunun videosunu çekmiştik zaten. İçeri ana. Dur ben içeriğime gireyim. Benim içeriğim var. Tam eğer ve orada profilim var. Bugün ne yapsak? Hangisini yapsak? Hazır bir başla. Bunu yüklemiştim ama hiç oynamadım. Hazır bin başla mı? Neyse siz bakarsınız da arkadaşlar. Şimdi acelemiz var diyorum. Zaten seyyar tüccar çekmiştik. Arkadaşlar bu arada Minecraft'ın özel şeylerini göstereceğim. Arkadaşlar en aşağı gidin, en aşağı bakın. Minecraft yazıyor ya. Minecraft iskelet hikaye metinden başlıyor. Oradan gidiyor arkadaşlar yani. Yaz, yazıp çıkar mı çıkmaz mı onu bilmem. Nerede kalmıştık? Ana. Arkadaşlar YouTube'dan yazıyorsunuz. Twitter'dan da yazıp çıkar. Instagram'a yazıyorsunuz. Facebook'a da yazıyorsunuz. Çıkıyormuş. Ben biliyorum da. Akasya tekne ne? Hay Allah. Bunları satın almadım. Bedava veriyorlar ki zaten de. Ha buradaymış. Ben de aşağıymış. Butona basıp ışınlıyor da hangi buton? Nerede bu buton?
Ha, Akasya tekneymiş. Ben şu an şey yaptım da. Hı? üç, iki, bir, tekneye bir yarışa başla. Allah Allah. Diyorsunuzdur ki şimdi bir türlü çıkamadı dersiniz. Çıkamıyorum ki yani, kafam karışıyor. Allah. Hadi hava çakıyor, hadi yağmur yağıyor, hadi ya. İncen tekneden. İn tekneden, tekneden. Sittüne elfe melek, tövbe tövbe. Küfür değil de.
Burada güzel yatıp uyulur ha. Ormanın yarışımız böyle. Bu ne lan? Bakın zıplarsanız daha hızlı gidiyorsunuz. Camdan buldum çıktım. Tren. Sahte tren. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ve lütfen videomuza like atmayı ve kanalımıza da halen daha bize abone olmayı ve bildirimleri de hiçbir zaman hiçbir zaman açmayı unutmayın yaparsanız beni çok çok sevinirim arkadaşlar. Görüşürüz, bye. Woohoo! Koşayım ben, koşayım, koşayım.